Değil mi? İki yıl önce Ahıska Türklerin nişan düğün törenlerini gösterdiğimizde yemekleri pişirilirken de göstermiştik, sergilemiştik. Bu kez sofrada sunulurken e, yine aynı yemeklerimiz var, mantımız var, havuçlu pilavımız var ve bu tüm yemekleri gerçekleştiren, pişiren aşçılarımız İsfendiyar ve yardımcının adı.
E, Kerim.
Ne kadar sürdü yemekleri hazırlamanız?
Yemekler hazırlamamız üç saat sürdü. Yani iki yemek iki yüz kişiye hazırladık.
Yaklaşık kaç, kaç kişiye?
Ee, hazırlamamız üç saat devam etti. Yani iki çeşit yemekten pişirdik, hazırladık. Salatası var, yoğurtu, e, her şeyi hazır oldu. Yani e, yeterince her şeyi yeterli yaptık.
Şu anda hep Ahıska Türklerine ait yemekler mi?
Evet, Ahıska Türklerine ait e, Orta Asya yemeklerinden de karışık. Bizim mantımız, buharda pişen mantı.
Bu buharda pişen.
Evet, kıymalı oluyor, pişiriliyor. Üçgen böreğimiz demiştik. Üçgen böreğimiz, o da e, kıymalı yapılıyor. Soğanlı, kıymalı. E, en önemlisi bizim pilav. Havuçlu pilav.
İnce ince havuçlar doğru.
İnce, ince havuç doğralırken e, etler de aynı şekilde ufak kuşbaşı doğralıyor. E, hepsi bir arada kavruluyor.
Kavrula kavrula pişiyor.
Kavrula pişiyor. Suyunu döküyoruz. E, beş on dakika bekletiyoruz.
Ama ateşte pişiyor.
Ateşte, evet. Odun ateşinde pişiriyor. Çok lezzetli olsun diye öyle odun ateşlerinde pişiriyoruz.
Evet.
Ee, ikinci bir yemeğimiz bozartma deyiliyor.
Bu da bozartma.
Evet, bozartma.
Neden yapılıyor?
Tavuk etinden, patates ve yağlardan, soğandan ibaret oluyor. Yani karışık şeylerden. Önce bunu eti kavuruyoruz. Sonra soğan, patates hepsi bir arada kavrulduktan sonra e, suyunu döküyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Bu arada yarım saat, bir saat kaynadıktan sonra yemeğe hazır oluyor.
Her düğünde bu yemekler pişer mi?
Bu yemekler oluyor ve başka bir çeşit yemekler de pişiriliyor.
Değişik yemekler de olabiliyor.
Evet.
Genelde urf adetimizde bu yemekler pişiriliyor.
Hı.
Çok güzel çeşit çeşit salatalarımız, bu hamur yemeğimiz, bu havuçlu pilavlarımız güzel şey. Şu e, mantı dediğimiz kıymalı bu yoğurtla çok güzel. Yanında ufak.
Tadına bakacağız zaten.
Bakın, evet.
<laughs> Ellerinize sağlık.
Yoğurt da hanım özel hazırlanıyor. Süt alınıyor, evde hazırlanıyor.
Öyle mi? Ha, yoğurdu da özel.
Evet, evet. Evet, özel evde hazırlıyoruz yoğurtlarda. Köylerden süt alarak hazırlanıyor.
Mantıyı hanımlar yaptı yani.
Hanımlar yaptı. Zahmet çektiler sabahleyinden ve uğrunda her şeyi hazır yaptı.
Herkesin emeği geçiyor.
Herkesin emeği var.
Evet, bizim sayemizde tanışan ve evlenmeye karar veren çiftimiz biraz sonra burada olacaklar ama onlardan önce biz bu güzel yemeklerin tadına bakacağız. Hangisinden başlayayım İsfendiyar?
Siz önce sulu yemekten, sonra e, pilavdan, az azdan hepsine <laughs> şey yaparsınız yani.
Onlar hepsini yiyemem ki. <laughs>
Lezzetine bakarsınız ondan. Tadına bakarsınız da. Tadı ne çeşittedir.
Sırayla bakacağız o zaman, değil mi?
Afiyet olsun.
Bozmadan şöyle Evet, önce neydi bunun adı?
Bozartma.
Bozartma. Önce bozartmanın tadına bakıyorum. Aman dökmeyeyim.
Baharatlarla hazırlanıyor.
Hmm. Ne var bunun içinde? Çok güzel olmuş.
Çeşitli baharatlar karıştı.
Baharat ne baharatı? Siz yanınızda mı getirdiniz baharatları?
Baharat <laughs> yok, getirmedik, buradan aldık. Var. Hmm. Buralarda baharatçılarda oluyor. E, kişniş diyorlar burada. Kişniş tohumunun e, düğülmüş, yani ufalanmış şeyler oluyor. Hmm. Onu aldık. E, kimyon pilavlarda hazırlanıyor. Kimyon da ona karıştırdık. Öyle bir çeşit baharatlar.
Nefis bir şey.
Evet.
Çok güzel tadı.
Şunun içinde görünen kimyonlar, bu uzunlar. Bu tat ve koku veriyor. Güzel koku.
Hangisi kimyon?
Şu gördüğümüz kimyonlar şunlar.
Havuç değil mi onlar?
Yok yok, havuç değil. Şunlar var ya.
Ha şunlar.
Kimyon.
Şimdi pilavın tadına mı bakacağım, mantının da <laughs> sırada.
Kimyon. Pilava bak.
Pilava bakayım. Bu arada İrfan, sen sonra bakacaksın tadına. <laughs> Bekleyeceğim. Hmm. Bu da çok nefis. Elinize sağlık.
Afiyet olsun. Şimdi hamur yemeklerden mantı.
Şimdi mantı.
Buharlı mantı.
Evet. Buharlı mantı.
Kıyma.
Bunu böyle şey yapacağım böyle.
Evet, yoğurtla yiyiliyor o da.
Hmm. Bunu geçen sefer de becerememiştim yemeği. <laughs>
Ve ufak yapmışlar.
Hmm.
Bizim üçgen börekler yani. O da fırında pişiriliyor.
Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Sevgili seyirciler, biz bu kadarını gösterdik. Biraz sonra bunları güzel afiyetle yiyeceğiz. Ee, ve bu güzel düğün nişan törenine devam edeceğiz. Gelini bekliyoruz. Beklerken yemeklerin tadına bakıyoruz.
Afiyet olsun.
Sağ olun, teşekkürler. Konuklar yemeğin ardından eğlenceye başladılar bile. Azeri ezgilerine büyük bir özenle ayak uyduran konuklar önce halaylar çektiler.
Ardından ünlü Köroğlu efsanesini anlatan oyunla erkekler çıktı sahneye. Fondaki müzik de pek tanıdık, pek sevdiğimiz türkü Kiziroğlu Mustafa, Bir Beyin Oğlu.
Köroğlu bütün dünya meşhur bir e, mert adam sayılıyor. O mertliğinin oyunları ona göre oynanılıyor ki, çünkü hayatımızda çelimiz çocuğumuz Köroğlu gibi mert olsun. Ama biraz değişiklikler var çünkü eski dedelerimiz, babalarımız oynayan oyunu bu çocuklarımız görmemiştir. Şimdi adetini saklıyoruz da biraz değişiklikleri ondandır. Ondan da olabilir.
Şimdi isterseniz o oyunu izleyelim sevgili seyirciler. Gelin henüz gelmedi. Gelin gelmeden önce buradaki davetler gönlünce eğleniyor. Bir taraftan da Bursa'dan gelen Azeri türkülerini çok güzel seslendiren ve çalan orkestra var. Aydın'ımızda yok böyle bir orkestra. Bursa'dan geldi değil mi? Ee, onun eşliğinde, müziğin eşliğinde güzel türküleri dinliyorlar ve Ahıska Türklerine özel e, oyunları oynuyorlar. Şimdi bir e, Kiziroğlu e, türküsüyle birlikte bu erkeklerin oynadığı ve Köroğlu'nu temsilen oynadıkları oyundan birkaç kare izliyoruz.
Güzel kara.
Damadın babası aynı zamanda Ahıska Türkleri Dayanışma Derneği Aydın Şube Başkanı Alaaddin Eyüboğlu'ndan Ahıska Türkleri geleneklerini öğreniyoruz. Ailenin en büyük çocuğundan küçüğüne kadar herkes sırayla evlenirmiş. Erkek çocuklar evlenince en az iki yıl kadar ailesinin evinde karısıyla birlikte yaşarmış. Bunun nedeni ekonomik zorluklar, güçlükler değilmiş. Yaşam koşulları her ne kadar iyi de olsa bu iki yıllık süreç yeni evli çiftlerin bir aile olmayı öğrenmeleri için gerekliymiş. Bu süre içinde sırada ikinci oğul varsa onun düğün hazırlıkları yapılırmış. İki yıl önce evlenen oğul kendi evine taşınırken sıradaki oğul yeni gelini eve getirirmiş. Bu gelenek ailenin en son erkek çocuğuna kadar devam edermiş. Ailenin en küçük erkek çocuğu ve eşi evlendikten sonra tüm yaşantıları boyunca damadın evinde yaşamak ve aileye bakmak zorundaymış. Gördüğünüz gibi bir takım gelenekleri sürdüremediğimiz zaman yaşlanan anne ve babalar günümüz toplumunda yalnızlığa ve çaresizliğe itilirken bir aile olmayı başaramayan çiftlerin de boşanarak yeni evliliklerde mutluluk arayışlarına girdiklerine tanık oluyoruz. Bu anlamda Ahıska Türklerinin gelenekleri örnek almaya değer geldi bana. Siz ne dersiniz? Evet, nişan düğün töreni devam ediyor. Gelin henüz gelmedi. Konuklar geliyor, yemeklerini alıyorlar, yiyorlar. Son derece güzel geleneklerini aynen sürdüren e, Ahıska Türklerinin daha sonra evlendikten sonraki geleneklerini de kayınpederden alacağız. Aynı zamanda Ahıska Türkleri İncirliova'da dernek başkanı kendisi. Sizi tanıyalım tekrar. Geçen düğünde siz gerçek rolünüzde değildiniz, değil mi?
Geçen evet evet. İlk önce e, bugünkü benim oğlumun e, nikah düğününe hoş geldiniz diyorum. Sizlere her zaman e, teşekkürler ediyoruz. Biz e, daha önce e, bu düğünün gerçekleşmeden önce e, film olarak yani Köyümüz Kentimiz programına çekim yapmıştık. Bizim Ahıska Türklerinin geleneksel örf adetlerini e, Bu Aydın bölgesindeki vatandaşlarımıza e, gösterip anlatabilme için elimizden geldikçe e, davranmıştık. E, bu e, halkımızın urf adetlerini göstermek sırasında filmin çekilmesi benim oğlumun e, o hangi gelin olarak rolde oynayan kızıyla tanışmasına vesile oldu. Ve iki sene önceki e, tanışmaları bugünkü günde gerçekleşip nikah düğünlerine yetiştik. Bu arada benim oğlum Ali Merdan askerlik e, görevini yaptı geldi. Askerlik görevini yap geldiğine de bir ay oldu. Bu bir ay içinde biz e, biraz da düğününü çabuk yapmak zorunda kaldık. Çünkü e, bizim evimiz e, ve ailemizin daha da geleceği iyi güzel olması için oğlumun evlenmesi, gelinin bizim eve gelmesi büyük bir şans getirir diye bizde öyle e, şeyler var. Yani gelin geldi eve büyük bir şans gelmiş olur.
Şimdi Ahıska Türklerinde adet damat evine gelin bir iki sene gelirmiş. Bir iki sene kalırmış. Bu aynı zamanda onların bir aileyi sürdürebilmesi için eğitim almaları için gerekli süreymiş, değil mi? Bunu anlatır mısınız bize?
Tabii. Şimdi biz e, gelin almadan önce, gelini eve getirmeden önce her şeyi düşünmüş oluyoruz. Daha önceden düşünülüyor. Çünkü iki gençin bir araya gelip aile yuva kurmalarını önceden düşünülmese o yuva daha sonunda e, dağılmış oluyor veya iyi sonuçlar vermiyor. Biz e, eskiden e, dede babalarımızdan düşünülmüş urf adetleri, çok uzun e, sürmüş urf adetleri devam ettiriyoruz ve alınan e, gelecek olan, eve gelecek olan gelin önceden daha diğer evlere kendi için müstakil ev olup çıkması için daha birkaç e, şeyle bu sınavlardan geçmesi lazım. Bu sınavlardan biri de e, kayınpederle kayınvalidenin yanında bir iki sene olmasıdır. Çünkü onlar genç olduğundan ev işlerini veya ev e, aile yürütmeyi fazla bilmeyebilir veya anne babalarının yanında öğrenmediklerini kayınpeder kayınvalidenin yanında öğrenecekler e, ve ailelerinin daha iyi güzel olmasını temin edecekler. Ona göre biz gelini eve getirdikten sonra bir iki sene kayınpeder ve kayınvalidenin yanında oluyorlar ve bu urf adetleri öğreniyorlar. Ondan
Şimdi dilini kesecekler. Ee, kaç ay gelin konuşmayacak?
K- Siz mi izin vereceksiniz? Kayınvalide mi izin verecek? Bir de öyle bir töreniz var değil mi?
Evet, bu urf adetlerimiz, yani dil kesme urf adetlerimiz eve gelin geldikten sonra kayınpeder kayınvalideye büyük bir saygı olsun diye ve orada e, kendine bir ders alsın, daha iyi, güzel yetişsin diye e, çıkarılan bir urf adetlerimizden. Dilini kesilecek dediği hemen dili kesilmiyor ama fakat toplum arasında, ahıskalların veya vatandaşların toplumun arasında e, karar veriliyor. Gelinimiz e, kayınpeder kayınvalideye çok, çok saygılı olsun diye, yani fazla konuşmasın, sesli konuşmasın, sessiz olsun, güzel aileyi geçirsin diye öyle urf adetleri devam ettiriyoruz. Ve biz o bu bir iki sene içinde e, benim oğlan mesela Ali Merdan'ın kardeşi var. O öbür kardeşi evlenene kadar o evde hem e, kendini yetiştirmiş oluyor gelin ve e, bizim oğlan e, bir de müstakil aile olup dışarıda kendi ailelerini güzel yürütebilmeleri için ders almış oluyor ve bizleri de çok büyük hürmet etmiş oluyor, saygıda bulunmuş oluyor.
Kaş kabahın yerle gedir, de görün neylemişem, yüreğim güp güpedir, de görün neylemişem. Kaş kabahın yerle gedir, de görün neylemişem, yüreğim güp güpedir, de görün neylemişem. Dibere bak.